Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de bahçemden topladığım bezelyelerimden güzel bir yemek yapacağım. Bunlar yaprak bezelye. Bu şekilde yeniyor. Şöyle temizleyelim birlikte. Ben hep birazını temizledim size göstermek için. Birkaç tane bıraktım. Şöyle kıracağız. Fasulye gibi. Şöyle şuradan tutuyoruz. Şöyle ipler oluyor. İpini çıkaralım şöyle. Ortadan kıracağız. Çıtır çıtır. Bahçemden topladığım çıtır çıtır bezelyelerimden muhteşem bir yemek yapacağız şimdi. Olanını topladım. Bu kadardı. Yeni yeni dökmeye başlıyorlar. Araka bezelyelerim de bayağı bir güzel olmuşlar. Bunlar yaprak bezelye. Bunları dedim toplayayım. Sizlerle birlikte şöyle güzel bir yemeğini yapalım. Bu arada kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bezelyemin hepsini ayıkladım buradan. Bu kadar bezelyem var. Burada bir adet patatesim var. Patatesimi de küçük küçük doğrayacağım. Burada bir adet yeşil biber. Bir tane havuç. Havuçlarımı da doğradım. Çok uzun olmayacak şekilde biberlerimi doğradım. Kapya biber. Şöyle bir adet de soğanım var. Şimdi soğanımı doğrayalım. Ondan sonra ocağın başına geçelim. Evet arkadaşlar, soğanımı yemeklik olacak şekilde doğradım. Ocağıma aldım. Şöyle bir 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Soğanlarımı çok yakmadan hafiften bir soteleyeceğim. Çok fazla kavurmayalım çünkü zeytinyağı çok kavurursak olmaz arkadaşlar. Sıvı yağ kavrulur ama zeytinyağı kavrulmaz fazla. Şöyle soğanlarımı bir tur çevirdikten sonra havuçlarını ilave ediyorum. Şöyle havuçlarımı da şöyle 1-2 dakika soteleyeceğim. Şöyle havuçlarımı da 2-3 tur böyle kavurduktan sonra şöyle biberlerimi ilave ediyorum. Şöyle biberlerimi de biraz kavuracağım.
Şöyle çok az bir tatlı kaşığı kadar salça ilavesi yaptım. Böyle salçamın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Salçam da kavruldu. Böyle 2 adet orta boy domatesim var. Küp küp doğradım. Domateslerimi ilave ediyorum. Böyle domateslerim de biraz kavrulacak. Bir iki dakika. İyice kavruldu domateslerim de. Şöyle bahçemden topladım. Yeşil sarımsak. Şöyle çok birkaç dal. 3 dal kadar yeşil sarımsak doğradım. Şöyle bezelyelerimi ilave ediyorum. Bezelyelerim de biraz şöyle kavrulduktan sonra patateslerimi ilave edeceğim. Bezelyelerimin rengi dönene kadar şöyle yemyeşil oldu. Kavurduk. Renk cümbüş oldu. Çok nefis gözüküyor. Şimdi patateslerimi ilave ediyorum. Patatesler piştiği için erken pişiyor. Dağılmasın diye en son patateslerimi ilave ediyorum. Tuzunu ilave edeceğim. Böyle bir çay kaşığı kadar pul biber, çok az karabiber ilavesi yapıyorum. Baharat ve tuzları tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra su ilavesi yapacağım. Böyle 2 su bardağı kadar su ilavesi yaptım. Fazla sulu güzel olmuyor bu yemek. Suyunu, kıvamını bu şekilde ayarlarsak daha güzel olur. Şimdi yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım.
Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şöyle mis gibi oldu. Bezelye yemeğimiz servise hazır. Gerçekten enfes kokuyor. Evet arkadaşlar, yemeğim servise hazır. Şöyle üzerine birazcık da maydanoz dökelim. Şahane nefis bir zeytinyağlı bezelye yemeği. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.